LinkedIn'le Instagram hangisi daha pahalı?
Tabii Instagram kadar cesur hareketlerde bulunmuyoruz. Biraz daha mesafeli LinkedIn.
Paylaşımlar birçok şekilde olabiliyor. Fakat hani içerik üretenler çok daha ön planda.
Sosyal medyanın çıkış amacı ve bizi influencer yapmaya yönlendirme amacı hep o beğenilmekten beslenmek. Reklam değil içerik diye bir mottomuz var.
Evet.
Sen içeriği üret, o zaten sonra satışa dönüşecek. Hologram sanatçılar falan başladı. Aslında öyle bir insan yok. Yapay zeka influencer ajansları var şu anda.
İçeriği yapay zeka mı üretiyor yani?
Para kazanıyor. Yapay zeka influencerlarına Z jenerasyonunun çok iyi tepki verdiği söyleniyor. Yani
Yani Türkiye bu aşamada rahat rahat uzaktan çalışacak şekilde yapılanabilir mi çoğu sektörde? İki tane konu var sizin uzmanlık. Bir tanesi yapay zeka influencerlar. Bir de LinkedIn influencerlar. Bu durum, bayağı bir burada deneyimi var. Bunlardan bahseder misin mesela?
LinkedIn'de de
Yapay zeka da çünkü konuşalım diye not almışım ben.
evet, LinkedIn'den başlayayım.
O LinkedIn'den başlayalım, tamam.
LinkedIn'de de aslında epeyce takipçisi olan influencerlar görmeye başladık. Bir 4, 5, 6 senedir olanlar var. 8 senedir olan bir Türk içerik üreticisi var. Eğitmen olarak, konuşmacı olarak bir atölye yapabilir LinkedIn influencer'ı. İşte bir etkinlik modere edebilir, etkinlik host edebilir, etkinliği tamamen organize edebilir. Biz Stradesco'da etkinlikte organize ediyoruz LinkedIn influencerlarıyla. Bu tarafta da bir influencer marketing çalışması oluyor. Çünkü influencer gidiyor, ben işte şu holdingde şu eğitimi verdim diye paylaşım yaptığı zaman o holdingin işveren markası tarafına katkıda sağlamış oluyor. Hem de marka bilinirliği tarafına etiketlediği için ondan bahsetmiş oluyor. Biraz Instagram vari çalışmalar başladı. Biz mesela bir kolajen firmasıyla işbirliği çalışması yaptık. Tabii Instagram kadar cesur hareketlerde bulunmuyoruz. Biraz daha mesafeli LinkedIn. Hani ben bunu yuttum da bu kolajen tableti kırışıklıklarım azaldı tarzında değil. Hediye geldi, hediye paketi gönderdiler. Teşekkürler tarzında yapıldı.
Tabii o zaman bir hikaye yazıyorsun.
Ondan sonra B2C de göz kırpmaya başladı. Yani ben de LinkedIn influencer'ıyım ama bu arada benim de 60 bin takipçim var. Sizin de 23 bin oldu.
23 bin en son.
Ben de çikolata yiyorum. Ben de kahve içiyorum. Ben de fotoğraf çekerken yanımda bir kahve, bir buzlu çay bir şey oluyor. İşte Bunları markalar yavaş yavaş keşfetmeye başladı. İşte Zeynep de bir etkinliğe katıldığında makyaj yapıyor, bu ceketi giyiyor, markası ne, bunlar soruluyor.
Evet.
Dijital göçebelik tarafını konuşacağız demiştik. Mesela Zeynep tatillerde nereye gidiyor? Bana mesajlarla şey sorusu geldi. Reklam yapmamıştım mesela ben. Sapanca'da bir otele gittim. Çektiğim fotoğraftan otelin neresi olduğunu tanıyor. Bir İK direktörü, otelden memnun kaldınız mı? Biz de orada etkinlik yapmayı düşünüyoruz. Tavsiye eder misiniz diye bana mesaj atıyor.
Ama sen bunu sen bilinçsizce yaptın yani.
Evet, ben tabii nerede olduğumu çok yazmamaya çalışıyorum güvenlik açısından. Gittikten sonra, yani eve döndükten sonra yazmaya çalışıyorum. Tabii ben orada şey yapmadım, hani aa çok güzeldi vesaire demedim. Ben otel tarafında münferit bir misafirdim. Etkinlik tarafını deneyimlemedim. Ama ben oradayken şu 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 büyük markaları gördüm. Hani onlar eğer tercih ettiyse iyi bir hizmet vardır diye düşünüyorum diye cevap verdim mesela. Böyle buralara kadar kurcalıyorlar. Instagram'da da arkadaki kilim hangi marka, kemeriniz hangi marka falan diye soruyorlar ya.
Peki fiyatlama nasıl? LinkedIn'le Instagram hangisi daha pahalı?
LinkedIn şu anda popülerleşme aşamasında olduğu için daha uygun. Ama LinkedIn'de reklam vermekle kıyasladığımızda da çok hesaplı.
LinkedIn çok pahalı reklamları.
Evet, çünkü dolar birimi üzerinden oluyor. Instagram tabii YouTube'da çok daha pahalı şu anda LinkedIn'den.
Twitter, Facebook hiç buna ki buna Twitter'da bayağı ciddi bir paylaşım var. Bu iki mecrayı ne hiç düşünmüyorsunuz?
Onlar nedense çok tercih edilmiyor ama mesela Facebook'ta şöyle oluyor. Biraz daha X jenerasyonunu hedefleyecek bir marka varsa en son bir post cihazı için mesela Facebook'u konuştuk.
40 yaş üstü değil mi?
Çünkü işletmecilerin yaş ortalamasının X jenerasyonundan da olduğunu söylediler. Biraz işte hedef kitleye göre devreye giriyor. Twitter, biz çok çalışmadık Twitter'da.
Hangi sektör çok ilgi gösteriyor influencer'a baktığın zaman?
Genellikle hızlı tüketim, otomotiv dünyası, işte otomobil, yeni otomobil çıktıysa.
Hızlı tüketim. İnşaat var mı mesela?
İnşaat çok çok olmuyor. Genelde çabuk bitiriyorlar galiba inşaatçılar. Biraz şeyi Google Ads'i, işte programatik gibi şeyleri tercih ediyorlar.
Turizm nasıl mesela? Turizm çok önemli. Oteller, işte.
Turizm ya çok bütçesi olmuyor influencer marketing için. Bize enteresan bir şekilde daha yeni bir talep geldi.
Görüşeceğiz hatta Perşembe günü toplantımız var. Ne çıkacak bilmiyorum. Biraz bütçesi olan markaların gelmesi gerekiyor.
Mesela bence en olması
Onlar biraz daha barter yapsak. Hani biz de zaten size güzel bir tatil hediye ediyoruz. İşte konferans salonunu biz zaten sağlıyoruz. Hala o kafadalar.
maalesef. Ama bence şu anda mesela restoranlar arasında müthiş bir rekabet var. Yaz geliyor. Restoran için ideal esasında influencer. Çünkü bunlar bir sene iki sene yapıp sonra kapanıyorlar yani.
Onlar da
Ve bunların ilk baştan dolmaları gerekiyor bu yeni mekanların. Ki bunlar ciddi yüz binlerce dolar harcayaraktan bu lokantalar açıyorlar.
evet, şöyle yanlış bilgi de vermiş olmayalım. Bazı markalar otellerde, restoranlarda şey diyebiliyor. Mesela sosyetik takipçileri olan ve sosyetik bir isim olan influencer gelsin burada yaza merhaba partisi yapsın işte havuz başında.
Hmm. Evet.
O da kendi camiasını davet etsin. Otel kendi, restoran kendi davetlilerini davet etsin. O influencer'ın hostluğunda etkinlik düzenliyor. Tabii etkinliğin ayrı masrafları, organizasyon tarafı, influencer'ın kaşesi az çok yine yapan tek tük yerler var.
Bu paylaşımlar birçok şekilde olabiliyor. Fakat hani içerik üretenler çok daha ön planda. İçerik üretmek nedir? Buradan da sordum ama cevabını almadım. Yapay zeka influencer'ına gelmek istiyorum. Ne demek içerik üretmek? Ne içerik değildir, ne içeriktir? Birer örnek verirsen daha iyi anlarız.
Aslında şöyle diyebiliriz. Mesela biz reklam değil içerik diye bir mottomuz var.
Evet.
Markalar sosyal medya içeriklerinde reklam reklam içerikler paylaşıyorlar. Mesela o içerik değildir.
Bir örnek, çok basit bir örnek verebilir misin mesela?
Al benim otomobilimi işte 100 beygir, işte 180 beygir, 100 kilometreye 3 saniyede ulaşır bilmem ne. O içerik değil.
Bu içerik mi oldu şimdi? Değil.
O reklam.
Ha, reklam çok doğru.
Ben ona ben, ben, ben demek diyorum hani. Hep ben, benim ürünüm, benim bilmem ne. İşte butikler bazında hani hep büyük markaları konuştuk. Bir butik olsun.
Evet.
İşte sabun, el yapımı sabunlar yapıyor olsun bu butik. Benim sabunum, benim sabunum, sabunumu al. Sabunum şöyle böyle değil. Sabunum lavantalı ya mesela. Lavanta kokusunun ruh halimize faydaları.
Hmm.
Bu bir içerik. Ama benim lavantalı sabunum var gel alsana. Bu reklam.
Hmm.
Reklam basmasak bile onu işte reklamda gösterme.
Yani lavanta ile sabunu mu sor birleştiriyor bir şekilde?
İşte lavanta ile yüzünü yıkadı diyelim, yüz sabunu olsun.
Lavanta. Tamam. Tamam.
Lavanta kokusunun ruh halimize nasıl iyi geldiğini anlatarak sonra sabuna bağlayabilir. Bağlamasa bile daha iyi.
Hmm.
Bu içerik.
Tabii arkasından lavantalı sabun zaten insan bir şekilde öğrenecek.
Evet, ya da büyük markadan yine otomobile dönelim. Al benim arabam şu kadar hızla gidiyor. Mavisi öyle bir mavi ki muhteşem parlaklıkta. Bu reklam. Ama benim otomobilimle gezebileceğin yaz rotaları. Çeşme, Bodrum, bilmem ne.
Hmm.
Bu içerik gibi.
Hmm.
İçerik üreticisine gelelim. Şirketlerden çıkalım. İçerik üreticisi aynı zamanda komedyen olsun. Ama selebriti olmak zorunda değil. 30 kişilik bu kadar stüdyolarda bilet satıyor olsun. Gel benim biletimi al, bizim gibi eğitmenler olsun ya da benim gibi ajans sahibi. Gel ajansımdan hizmet al, gel şunu al, bunu al değil. İşte sosyal medyanın faydaları nelerdir? İşte mizahi anlayışta şunun önemi nedir? 7 adımda şu, 7
Yani yaptığın konsepte veya ürüne önden bir altyapı hazırlıyor.
Evet, sen içeriği üret, o zaten sonra satışa dönüşecek.
Ha.
Aralara tabii ki hizmet ya da ürünse bu, onları serpiştiriyoruz illaki.
Hmm. Anladım.
Ama aralarda içerikle beslememiz gerekiyor.
Ama sen şimdi influencer içerik üretiyorsun, üretiyor. Ama benim bahsettiğim bazı içerik üreticiler var ki hiçbir influencer olmadan içerik üretiyorlar.
Evet.
Bunlar, bu kişiler neler yapıyor veya onun için arkasında bir amaçları, hedefleri olarak mı yapıyorlar bunu? Çünkü arkada bir reklam veya bir ticari bir şey olmazsa bu kişi neye göre içerik? Bu insanlar nasıl üretiyor?
Influencer olmayanlar neden içerik üretiyorlar?
Harikasın. Soru bu.
Aslında o yine biraz kişisel tatmin getiriyor.
Ego.
Zaten sosyal medyanın çıkış amacı ve bizi influencer yapmaya yönlendirme amacı hep o beğenilmekten beslenmek.
İlgilendiğimiz ve uzman olduğumuz konuları paylaşmak değil mi?
O da var ama yıldırmamak için de içerik üreticisini işte o like'ları veriyor.
Hmm.
Demin bahsettiğimiz işte LinkedIn'in rozet vermesi gibi. 30 kişi like etse bile o 30 kişi benim için önemli olabilir. O hoşuma gidiyor. Mutlu ediyor. Ürettiğimi hissediyorum.
Evet.
Belki fayda sağlamaya çalışıyorum. Belki sonra influencer olmayı ümit ediyor olabilirim. Ne noktadan sonra bu büyüyecek diye merak edip hala paylaşıyor olabilirim.
Evet, yapay zeka influencer kavramı senden geldi, ben ne olduğunu bilmiyorum. Nedir o?
Şöyle aslında sizin benim gibi etten, kemikten oluşmayan bir avatarla, bir çizimle, bir 3D Animasyonla hazırlanmış, gerçek olmayan influencerlar. Mesela hologram sanatçılar falan başladı. Çin'de, Kore'de var mıydı hatırlayamıyorum ama yani aslında öyle bir insan yok.
Hmm.
Bu bir dijital asset diyeyim. Onun arkasında tabii onun yerine içerik üretenler var. Onu influencer yapıyorsunuz günün sonunda.
O zaman o adam, o kişi gerçek bir kişi değil. Gerçek olmayan bir kişi. Avatar.
Gerçekte elle tutulabilen bir insan değil. Avatar diyebiliriz. Ben bunu ilk duyduğumda şeydeydim, Brand Week'te duymuştum. Bir 2018 falandı. Daha öncesi de var. Mesela yapay zeka influencer ajansları var şu anda globalde. Yapıyor yapıyor. Onun üzerinden paylaşım yapıp onu influencer olarak kullanıp ajans para kazanıyor. Medya şirketi para kazanıyor.
Yani içeriği yapay zeka mı üretiyor yani?
İçeriği şu an yapay zeka üretmiyor diyebiliriz. Arkasında bir ekip var, medya ekibi var ki yapay zeka da üretebilir hale gelebilir.
Tamam.
İçeriği medya şirketi hazırlıyor ama arka planda gerçek bir insan olmadığı için o ürün aslında onu üretene ait oluyor.
Hmm.
Öyle bir şey var. Ne gibi avantajları var? Bunu marka kendisi yapabilir. İşte ne olsun? Philips olsun. Kendisine işte çevre ve sürdürülebilirlik konuşan bir yapay zeka influencer'ı yapsın mesela.
Tamam.
Ajans olabilir. Yatırım yapsın. İşte 5 tane, 10 tane influencer üretsin. Para harcasın, işte reklam versin, onu bir influencer haline getirsin. Hepsinin yine bir konuştuğu nişleri olsun. Biri sürdürülebilirlik konuşsun, biri beslenme konuşsun, biri ne bileyim arabaları konuşsun, kozmetik konuşsun. Ajans ne yapabilir? Bunları influencer olarak markalara kaşeli olarak satabilir.
Ama o figürleri yaratması gerekiyor değil mi bu sanal?
Tabii o bir yatırım gerektiriyor. Başka bir beyaz yaka yapabilir bunu. Mesela özellikle LinkedIn tarafında beyaz yakalar içerik üretmekten çekiniyorlar. O zaman yapay zeka influencer bilgisi de var sonuçta, 50 yaşına gelmiş ama hala beyaz yaka. Bilgisi kendisiyle beraber yok olup gidebilir.
Kendini saklamış oluyor o zaman değil mi?
Ya da ben şunu söylüyorum. Bir gün beyaz yakadan ayrılmak istediğimizde bu canımıza tak edebilir, yorulabiliriz ya da kapı dışarı da edilebiliriz. Her şey mümkün bu hayatta. Çırılçıplak kalmak yerine takipçisi olan bir yapay zeka influencer'ımız olur elimizde.
Süper.
Böyle avantajları var. Markalar için ne avantajı var? Hani kokmaz, etmez derler ya. Yani ne istersen onu yapacak, ne istersen onu söyleyecek.
Ama bir süre sonra o figür zaten bilinir oluyor. O figür bir süre sonra biliniyor yani.
Ondan faydalanabilir ama yine ona bir bütçe ayıracak. Yani etten kemikten bir influencer'a bir kereliğine 1,5 milyon TL verdiğini düşünelim.
Ama yapay zeka influencer'ını influencer yapabilmek için zaten bir bütçe harcayacak. Ondan sonra onu yönetecek sosyal medya ekibi için bir bütçe harcayacak. Onun hesaplamalarını iyi yapmak lazım. Hangisi daha ucuza gelecek?
Hangisi kime göre daha doğru? Yani ikisi arasında kim hangisi kullanmalı?
<clears throat> Orada şöyle bir şey var. Yapay zeka influencerlarına Z jenerasyonunun çok iyi tepki verdiği söyleniyor.
Doğru.
Yani en son Z jenerasyonunun %68'i şunu söylemiş.
Ön yargılar da olmuyor orada.
Ben yapay zeka influencer'ı ile yapılan bir paylaşımdan etkilenebilirim demiş. Ve benim ta o 2018'de yapay zeka influencer ajansından dinlediğim, global bir ajanstan, Amerika'dan, Z jenerasyonu için onun avatar mı, gerçek insan mı olduğu algısı çok fark etmiyor diyor. Öyle bir algısı yok. Hani o hologramlara hayran olup konserlerine giden bir kitle var ya, ölüyorlar, bitiyorlar ama hologram o. Öyle bir kitlenin geldiği söyleniyor. Ki ben alfa jenerasyonunun ebeveyni olan bir anneyim. Onlar her gün Roblox'talar, Minecraft oynuyorlar. Başka ne vardı?
Hiç bilmiyorum, hiç yardımcı olamayacağım.
Brawl Stars diye bir oyun var.
<laughs>
Onlar hep avatar dünyasındalar. Biz de oynardık işte. Biz de Half-Life oynardık, Counter Strike oynardık, GTA vesaire oynardık.
Biz işte Asterix küçük gençliğimizde.
Oralardan buralara gel. Onlar her gün bu sanal dünya, aslında onlar Metaverse'ün içinde yaşıyorlar. Alfalara hiç fark etmeyecek. Şu an bir Brawl Stars karakterini influencer yapın, şey yapın, hologram yapın. Benim alfalar bayılırlar yani buna gibi bir jenerasyon geldiği için yapay zeka influencerlarını hazırlamak lazım.
Evet. Bilgi paylaşmak istiyorum. Bir tanesi bu ajans, bu göçebe ajans kurdun. Niçin göçebe ajans kurdun? Ve nasıl çalışıyor ajansın?
Şimdi dijital göçebe olarak tanımlıyorum ama aslında ebeveyn olduğum için İstanbul bağımlısı bir dijital göçebeyim. Genelde ya İstanbul içinde bir gün Fener Balat'ta, bir gün Kadıköy Moda'da çalışıyorum. İşte çocuklardan arta kalan zamanlarda kaçabiliyorsam yakın yerlere kaçıyorum. Daha geniş zamanlarda Türkiye içinde gezmeye çalışıyorum. Biraz daha yurt dışını da açmaya çalışacağım. Çocuklarla pek gezemedim. Dijital göçebelerin ajansı dedik. Dijital ebeveynlerin ajansı dedik.
Ne güzel.
O da 2018'de şöyle başladı. Benim o büyük markalarla çalıştığım ajans yavaş yavaş küçülmeye gitmişti. Çünkü orada çok büyük bütçelerle iş yapabiliyorken pazar payı ve bütçeler daralıyordu. Onlar küçülmeyi tercih etti. Ben de uzaktan çalışmaya başladım onlarla. O sırada ikinci bebeğim dünyaya gelmişti. Birincisi 3 aylık, ikincisi 6 aylık ve ben evden çalışma pozisyonuna geçtim.
Kendimi zorlamayacak kadar çalışıyorum. Ve ben ikinci çocuk 2,5 yaşına gelince, yani tam 2 sene sonra beyaz yaka hayatıma geri döneceğim diye bir şey var kafamda. 2 yıl geçtikten sonra çocuklara kreşe yolluyorum. Artık boşa çıktım. Birkaç ajansa girip çıktım. Kurumsal tarafı denedim. Ama o 2 yıl içerisinde o özgürlüğe çok alıştığımı fark ettim. İşte 8'de mutlaka şirkette olmalısın ama 6.30'dan önce de çıkamazsın. Bunlar beni çok rahatsız etti. O arada da remote iş ilanları görüyorum. Amerika'da, Avrupa'da artık uzaktan çalışma modelleri denenmeye başladı. Gig ekonomisi konuşulmaya başladı. İşte freelancerlar, tek başına şirketler, tek başına fatura kesen insanlar, bunlar konuşulmaya başladı. Bakıyorum uzaktan çalışma ilanı veren hiçbir kurum yok, hiçbir ajans yok. Ben kendi ajansımı kurmak zorunda kaldım. Uzaktan çalışan ajans diye.
Sence verimlilik açısından nasıl yani bu tip bir çalışma sistemi korkutuyor çoğu patronu. Yani seni görmeliyim, seyretmeliyim.
Evet, 2008 yılında ben ilk defa freelancerları yönetmeye başladım. O yine çalıştığım ajans sayesinde oldu. O yılların tecrübesiyle ben hiç korkmadım aslında. Yani bir de şunu gördüm.
Kontrol etmeyen yani insan çalışabiliyor mu kendi başına? Bir insanı devam müdahale etmeden,
İçten yanmalı olması gerekiyor. O kişinin karakterine bağlı bence.
yani kaytarmadan çalışacağını nerede emin?
Evet.
Yani bazı insanlar kamera koyuyor, onu koyuyor, bunu koyuyor, toplantı koyuyor.
Onu keşfetmenin yöntemleri var. Onun da mesela atölyesini, eğitimini veriyorum. Benim çalıştığım ajansta da yüzlerce insan geldi geçti. Mesela çalışmayacak olan ofise de gelse çalışmıyor. Uyuyor, kaytarıyor, kahveye çıkıyor, sigaraya çıkıyor, çalışıyormuş gibi gösteriyor vesaire. Bunları da gördüm. Uzaktan çalışmayan da gördüm ama onun çalışacağı ve çalışmayacağı tespit etme yöntemlerini artık biliyorum.
Yani Türkiye bu aşamada rahat rahat uzaktan çalışacak şekilde yapılanabilir mi çoğu sektörde?
Yapılanabilir. Z jenerasyonu bunu çok istiyor. Ama bir yandan yöneticilerin kendilerini buna hazırlaması lazım. Mesela eteğinde çalışan görmeyi sevenler de var. Ego olarak sevenler de var. Mesela ajansla yapabileceği şeyleri şirketin içine dolduruyor. 10 kişiyi yönetiyorum ben demek için. Halbuki ajanslara delege edebilir, orada 2 kişi yönetebilirler. Gibi hani topuklularımı giyeyim, çantamı takayım.
Yani ben evet yani takım Takımdan kopmuş oluyor. Yalnızlığın verdiği olan yani şey var. Yani bir sürü dezavantajı da var evde tek başına çalışmanın. İnsanın ruh hali açısından.
Evet, hibrit modeller biraz daha iyi olabilir ya da en azından ayda bir belki bir araya gelmek iyi olabilir.
Daha iyi.
Mesela biz online görüşme yapıyoruz ama iş konuşmadığımız online görüşmeler yapıyoruz.
Hmm.
Çocuk nasıl, baleye yazdırdın mı, gösterisi ne zamandı?
Hmm. Evet.
Bunları konuşuyoruz. Daha konuşuyoruz, daha motive edici oluyor.
Şimdi senin biraz yaratıcılığına gelelim. Bir de masal kitabı yazmışsın.
Evet.
Bu yaratıcılık nereden geliyor? Böyle her insan senin gibi yaratıcı olabilir mi? Yoksa bu genetik kod <laughs> doğuştan meraktan mı oluyor?
Ya bu yine aslında korktuğum sorulardan biri. Çünkü ben üretkenim, yaratıcıyım demek zor geliyor.
O zaman buna şey gelelim. Masal kitaplarını anlatalım. Masal kitaplarını niçin yazdın? Ben baktım ya.
Evet, 3 tane masal kitabım var.
Benim torunum var. Bir yaşında, kaç yaşında okuyabiliyor kitapları? Onu da bakacağız. <laughs>
Şöyle, şimdi ben edebiyat kökenliyim.
Ha, okey.
Edebiyatı bilinçli seçmiş biriyim. Hani o tuttu da öyle oldu gibi bir dünya yok. İlk şiirimi de 4. sınıfta yazıyorum.
Tamam, var bir altyapı var yani.
Bulduğum bütün kütüphaneleri sömüren bir çocuğum. İlkokulun kütüphanesi, ortaokulun evdeki kütüphane, anneannemin Meydan Larousse'u, evdeki neydi Büyük Larus. Öyle bir çocuğum. Okumayı seviyorum. Hani tabletler, telefonlar da yok o zaman bizim dikkatimizi çelecek.
Hmm. Hala okuyor musun kitap?
Artık o kadar <laughs> çok okumuyorum. Daha çok çocuk kitapları okumaya başladım. Yorgunken daha iyi geliyor bana. Orada bir edebiyat yarım kalmış bir edebiyat kariyeri vardı. Hep ön plana çıkarmak istediğim şiir mi, öykü mü, roman mı derken çocuklara kitap okuya okuya çocuk tarafına yöneldi. Ama ben farklı bir şey yapmalıyım. Olmayan bir şey yapmalıyım. Hani tembel ayı, cesur tavşan, lokomotif, itfaiye yazılmış da yazılmış. Cesaret, işte özdeğerler. Diyorum ki yazılacak bir şey kalmamış. Hani ben 101. ayı masalını yazmak istemiyorum veya 1001. Ne olur ne olur teknoloji üreten nesiller çıktı.
Hmm.
Böyle bir şey ben globalde de rastlamadım. Mobil oyunlar, yapay zeka, bir de robotik kodlama. Bu üç konuyu çocuklara masal yoluyla anlatıyorum.
Nefis.
Aslında sıfırdan 80 yaşa kadar ömür boyu okunabilecek kitaplar.
0 yaşında çocuk okuyamaz tabii.
Sıfıra sadece kelime dağarcığı olsun.
Kaç yaşında oku? Çocuk kendi başına okuyor bu kitabı?
Kendi başına okuma yazmayı söküp birinci ve ikinci sınıflar okur. Ondan önce aileler normal masal gibi çocuklara okuyabilir.
Okur.
Ben 3 yaşında olup ben de robot yapmak istiyorum diye hani feedbackler aldım ebeveynlerden.
Nefis. Evet.
3 yaşında olup bundan etkilenen çocuklarımız da var. Ama benim misyonum şu değil. 3 yaşındaki çocuğu elinden tutun zorla robotik kodlama öğretmeye götürün değil. İlgisi olsun, bilgisi olsun, kulağına bir damlatalım onu. Hani belki ileride teknoloji üretmek ister ama zorla ben İngilizce öğretmek, robotik kodlama öğretmek, buz patenine zorla göndermek, piyanoyu zorla öğretmek.
Çocuklar bayağı yaratıcı esasında. Bayağı yaratıcılar. Ben hatta şu Steve Jobs'ın Netflix'teki belgeseli seyrettim. Yani onun 4 yaşındaki çocuğunun o Mac'i yaparken bir şey üretebildiğini gördüm. Yani çocukların gerçek müthiş potansiyeli var sanıyorum. Yıllar geçtikçe onların biz yaratıcılığını öldürüyoruz. Bilinçli veya bilinçsizce.
O da apayrı bir konu. Evet, evet.
Değil mi? Yani ben herkes müthiş potansiyelle doğuyor ama onu belki beslemek lazım.
Evet, o yüzden işte belki biraz daha eğitimin yanına böyle atölyelerle desteklemek lazım ama işte zorla değil.
Kesinlikle.
O ebeveynin egosuyla olmamalı veya kendi yapamadığı hayalleri ona yaptırmamalı gibi ince çizgiler var.
Şimdi 4 yaşında sen şiir yazıyorsun. Yani 4 yaşında şiir yazmak.
Yok, dördüncü sınıf.
Ha 4 sınıfta. O da olsun.
İlkokul dördüncü sınıfta.
O da iyi bir tarih.
4 yaşında okumayı <laughs> öğrenmişim ama.
Ha, 4. sınıfta, ilkokul 4. sınıf değil mi? O da ne baksan 9 yaşında falan olur.
Evet, evet. Ama benim kızım da üçüncü sınıfta şiir yazdı. Aslında dediğiniz gibi potansiyel var da ona işte o ortamı sağlayabiliyor olmakla. Ben üstün falan değilmişim yani dördüncü sınıfta şiir yazarken. Sadece bir imkanını, bir şeyini bulmuşum. Oradan bir yırtık bulmuşum. İşte kitap okuyarak bilmem ne. Halbuki benim üçüncü sınıfa giden çocuğum da aşırı şey, hani dümdüz olmayan, tuhaf, absürt, postmodern diyebileceğim bir şiir yazmış mesela.
Evet. Evet.
Hesabımda biraz daha, evet, biraz daha çocuk ve teknoloji içerikleri üretmeye çalışıyorum.
Evet. Ben yazıyor alttan bu ismini ezberlemek gerekmiyor. Yani title bu.
Orada masal yazarı tarafımı biraz daha ön plana çıkarmaya çalışıyorum. LinkedIn'de biraz daha ajans başkanı tarafım ön planda. Edebiyat tarafıma haksızlık ediyorum. Onu düzeltmek istiyorum. LinkedIn'de de yine ad soyadla takip edebilirler.
Firmanı nasıl takip ediyorlar?
Stradesco Dijital Ajans LinkedIn'de, stra.des.co'da Instagram'dan takip edebilirler.
Bu kadar seyrettiler, heveslendiler. Influencer olmak insanlara yardımcı oluyor musun? Böyle workshoplarla, panellerle veya da influencer olduğunu düşünüp senin ajansında yer almak isteyenler nasıl başvurabilirler?
Şöyle bizim içerik üreticiliği eğitimlerimiz var. Instagram'da olabilir, LinkedIn'de olabilir. Özellikle şirket liderleri LinkedIn'de bu eğitimleri istiyor. Hatta sürekli danışmanlık istiyorlar. Hatta ajansın onlar adına içerik üretmesini de istiyorlar. Bunlar için başvurabilirler. Ya da içeriği ben üretirim, bir algoritmayı öğreneyim.
Eğitimini almak için bunu yani.
Bunun tüyoları nedir?
Arka plandaki bilmem gereken stratejiler nedir?
Yani üst level yani oluyor.
Bunlar için başvurabilirler. Onun dışında zaten influencer'dır ve para kazanmak istiyordur. Onlarla da tanışabiliriz. Özellikle LinkedIn tarafıyla tanışılabilir.
Nasıl abi? Yani bir e-mail adresi den başvursa değerlendiriyor musun? Nasıl yani sen başvurabilir insanlar?
Genelde biz onları bulmaya çalışıyoruz.
Kesin başvur.
info@stradesco.com'a yazabilirler. Biz düzenli olarak bir form doldurmalarını istiyoruz, paylaşıyoruz. Eğer işte 10.000 üzeri takipçin varsa, etkileşimin yüksekse, şöyleyse böyleyse az önce konuştuğumuz şartları o formu doldurmalarını istiyoruz. Hangi konuda içerik üretiyorsunuz? Ona göre eğer bir proje geldiyse onlara ulaşıyoruz.
İyi, süper. O zaman ağzına sağlık diyoruz Zeynep. Zor bir konuyu bir saate sığdırmaya çalıştık.
Çok teşekkür ediyorum.
Umarım bizi izleyenler az da olsa bu konuda bilgi sahibi olurlar. Ama sana direkt başvurup daha fazla bilgi de alabilirler. Bugünkü programın sonuna geldik. Sesim dün hiç yoktu. Bugün bu kadar çıktı. O yüzden de özür diliyorum sesimle ilgili. Taner Özdeş Akademi YouTube söyleşilerinin bu programın sonuna geldik. Bir sonraki söyleşide görüşmek üzere.